Of ya, bu benzin fiyatları da var ya, mahvetti beni. Buraya kadar 1000 lira harcadı lan. Öyle araba mı olur ya? Değiştireceğim bunu. Aha şöyle yavaşça. Dur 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 dur. Allah, frenleri bozuk bunun galiba. Şöyle yavaşça. Şöyle Allah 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 Allah. Aha da girdim. Tamam. Oh be.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Eşyalarını getirdim hanımefendi. Hii, kapak açık kalmış.
İyi ki o eşyalardan biri düşmemiş.
Vallahi billahi. Ya bu toplayan çocuk var ya, beni kandırmış kesin. Neyse, Pofuduk nerede?
Pofuduk kumla oynuyor.
Kumla mı oynuyor?
Hı hı.
Ya bu çocuk 4 yaşına girdi, ne kumu ya? Hani nerede?
Bilmiyorum.
Benim böceğim neredeymiş? Aa, abi hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Ne yapıyorsun Pofuduk burada?
Ben de burada orada kimle oynuyorum?
<laughs> Ördek kimle oynuyorum diyor. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğendikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Görmüş olduğunuz gibi bugün Bayan Doktor ve Pofuduk arkadaşlar eve geldi sonunda. Hoş geldiniz aşkım.
Hoş bulduk aşkım.
Hadi gidip şey eşyaları dizelim. Pofuduk havuz da. Anam bunlar ne lan böyle? Hii.
Ne?
Aşkım bizim ineğimiz yoktu.
Nasıl yok aşkım? Ben geldiğimde de vardı bunlar.
Allah Allah. Pofuduk mu aldı acaba?
Bilmiyorum ki.
Bir soralım.
Sor.
Pofuduk bu inekler de neyin nesi?
O inekler bana dedem yolladı.
Deden mi yolladı? Sen de buraya koydun ha?
Evet, evet.
Sen inekten korkmuyor musun ya? <laughs>
Ay ben dedemin ineklerini çok seviyorum. Bak orada şarkız var, Bündoş var, Pofuduk var. Pofuduk benim ismim ya. Ya dedi ya.
Pofuduk tamam tamam, sen sakin ol. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi inek getirmiş Pofuduk köyümüz.
Sakinim.
Ay köyümüze diyorum, evimize. Ya aşkım bizim evde köy gibi oldu ha.
Öyle vallahi aşkım da iyi ki dedesi yolladı. Bunları sağar sağar sütünü içeriz.
Aynen, yoğurt da yaparsın. Oo arkadaşlar süt beleşe geldi. <laughs> Sporcuyum çünkü biliyorsunuz.
Bak bak ya ne kadar büyük kafaları var.
Evet bayağı büyükmüş. Bunlar ne böyle? Oha kesici bunlar.
Vallahi bunlar ne? Ben bilmiyorum.
Dur dur. Ya aşkım manyak mısın, buraya değiyorsun?
Her yerime battı.
<laughs> Durun bakalım.
Bir bak sen de bir bak.
Aha o ne lan öyle?
O ne?
Ana. Gel gel şuraya bak.
Geldim geldim dur.
Oha ne sıvısı lan öyle, şu lav da suya benzemiyor.
Bakayım. O, zehire benziyor zehire.
Harbiden roket işareti var bir de. Allah Allah. Pofuduk pofuduk. Bu da ne böyle, gördün mü? Şurada roket gibi bir şey var.
Gördüm abi, ne olmuş?
E ne bu peki?
Ne bileyim ben gidip bakmadım valla. Bu da ben orada kimle oynuyordum, ben rahat bırak.
Tamam sen ördeğinle oyna.
Ördek ördek bak dedi.
Aşkım gelsene.
Çift duvara baktık. Ben ne
Arkadaşlar şu arkamdakine bakın, görüyor musunuz? Roket işareti var.
Aşkım ya sakın aklından geçen şey olmasın bak.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ana arabanın ışığı açık kalmış. Pardon, sinyalini açık bırakmışım. Bu arada dur bakayım şuradaki eşya duruyor mu?
Kapıyı ört.
Tamam, yatak odası takımı gelmiş. Şuna bakalım.
Dur çıkayım bakayım bekle.
Eşyalar gelmiş.
Burada tamam. Şuraya bakayım.
Tamam.
<gasps> Tamam her şey tamam aşkım.
Tamam araba böyle kalsın, gel şuradaki şeye bakalım.
Neye? Ya aşkım hayır.
Aşkım bu arada şuradaki motoru sana göstermek istiyorum. Arkadaşlar işte yeni motorum.
Of be.
Bebeğim gibi.
Kırmızı bir daha Suzuki'nin 600'lükten.
Dur ben bir Pofuduk'a bir şey söyleyeceğim, bekle. Geliyorum hemen ha.
Allah Allah. Pofuduk'un yanına gitti. Ben motorumu gösteriyordum. Arkadaşlar bu arada bu yeni motorum. Instagram'dan takip edin. Bir sürü story atıyorum. Hikayelerimi mutlaka izlersiniz. Bayağı da güzel kullanıyorum ha. Bakın şu farlara bak be. Şu jantlara bak. Köpüş. O da baka kalmış arkadaşlar. <laughs> Aha geliyorlar valla.
Gel gel Pofuduk.
Bu ne lan? Boks makinesinin ne işi var kapıda? Ulan Sakar kesin sen yaptın.
Aşkım geldim.
Pofuduk ne alaka ya?
Pofuduk motoru görmedi, göstereceğim ona.
Tamam getir getir. <laughs> Pofuduk motoru görecekmiş.
Gel Pofuduk. Gel gel Pofuduk, bak abin ne almış. Gel gel gel.
Ulan Pofuduk görmesi iyiydi ya.
Dur aşkım ya. Bak Pofuduk gördün mü?
İnanmıyorum. Motosiklet. Abi bu ne? Markası ne?
Bunun markası Suzuki.
Suzuki. Suzuki. En sevdiğim motorlardan.
Aşkım al şu Pofuduk'u götür. Kulağım ağrıdı yemin ediyorum ya.
<laughs> Aşkım çocuk o daha, kızma.
Pofuduk niye bu kadar çok konuşuyorsun?
Abi ben çok konuşurum. Konuşmazsam olmaz ki.
Doğru, seviyorum seni. Neyse hadi hadi şuradaki rokete bakalım aşkım.
Ben de seviyorum ya.
Arkadaşlar bu arada yorumlara hayırlı olsun yazmayı unutmayın. Yeni motorumuz ailemize hayırlı olsun. Hadi gidelim aşkım.
Hadi gidelim.
Ulan ne olabilir acaba o ya?
Ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Gel gel, bir sen eksiktin zaten. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Ben de geleceğim.
Abone olmayı da unutmayın. 1 milyon aboneye çok az kaldı. 16.000 kişi mi ne kaldı? Aha geldik valla.
Evet.
Şu fotoğrafa bak, roket işareti koymuşlar. Bu bildiğin şeye benziyor ya böyle. Uranyum suyuna filan benziyor. Baksanıza arkadaşlar.
Uranyum suyu ne aşkım? Aa!
Elektrikli yapmışlar. Şuraya bakın. <laughs> Pofuduk sakın yaklaşayım deme.
Geçemiyorum ki.
Arkadaşlar sandıklar var.
Niye ki ne var ki orada? Yaklaşacağım bana ne?
Oha. Oha. Sandığa bak aşkım.
Ne var sandıkta aşkım?
Roket var bir tane.
Ya Allah.
Allah çok ağırmış. Allah. Koydum tamam.
Aşkım yavaş, belim ağrıyacak.
Orada da bir tane var galiba. Onu da koysana.
Ne? Buradakini mi?
Baksana burada var.
<gasps> Evet.
Burada ne var? Aa, aynısı. Vallahi aynısı. Şunları alalım hemen arkadaşlar.
Koyuyorum. Ah, ah, çekil, çekil.
Şunu da şöyle yapalım.
Çekil.
Bunlar da böyle.
Ah, kırıldı.
Bunlar neymiş la böyle? Ne kırıldı ya?
Aşkım bak.
Yo kırılmadı, duruyor işte. Hii, ne yaptın öyle?
Koydum kırıldı. Ağır gelmiş. Ben ne yapayım?
Ya yere koy aşkım şunu ya.
Yerde.
Koy koy, bir daha koy yere. Shift'e bas. Heh.
Heh.
Allah'ım ya Rabbim.
Ha.
Bir daha al. Bu elektrik de baya kötü. Hadi Pofuduk'u götür, uzaya gideceğiz.
Ya ay ben de üzerine annem ya.
Hayır gelemezsin. Oksijen masken yok bir kere senin.
Geleceğim. Tamam birini bana ödünç verin.
Şunları giyelim şöyle. Tamam ben hazırım. Oha aşkım hazır mısın?
Hayır değilim, dur.
<laughs> Pofuduk gel ya gel. Arkadaşlar Pofuduk'a inşallah yolda bir şey olmaz. Olmaz değil mi? Bence olmaz ya.
İnşallah olmaz.
Al bunu kucağına aşkım.
Ben hazırım.
Hadi gidelim. Sandığı da aldım arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Allah'ım inşallah kötü bir şey yoktur uzayda. Bunlar neymiş böyle, bakalım şöyle.
Ben diğerlerini almadım. Dur alayım yanlarıma.
Virenç filan var.
Hop hop hop.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Yiyecek bile almadık yanımıza. Sizin için gidiyoruz valla uzaya doğru.
Şuna binelim. Aha ben bindim.
Hadi gidelim. Dur ben de bineceğim.
Allah.
Gel Pofuduk. <gasps> Pofuduk bindi. Kız in.
Nasıl pofuduk bindi? Hayır hayır hayır.
Kız.
Çıkart onu oradan.
Çıkmıyor. Ha.
Aşkım koy pofuduğu.
Ay.
Bin bin bin, hadi hadi hadi. 3 2 1 space'e basacağız.
Bindim.
1 2 3.
Tamam.
Aha vallahi gidiyor.
Bastım.
Boşluğa bas, boşluğa bas. Aha gidiyoruz.
Pofuduk çekil oradan Pofuduk.
Pofuduk arkadaşlar duman altında kalıyor. Hayır pofuduk çekil.
Öleceğim ya. Bu ne böyle?
Aşkım havalanmamız lazım artık, hadi. Gelemezsin pofuduk, gelemezsin. Hayır hayır hayır. Aşkım orada mısın?
Buradayım burada.
Aha gidiyoruz vallahi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Aa.
El sallıyorum size buradan. İnşallah Pofuduk'a bir şey olmaz.
Ha, aşkım Pofuduk'a bir şey olursa çok korkarım ha ben.
Allah.
Ya çocuğu niye yalnız bıraktık orada biz?
Ya bir şey olmaz, o bir yolunu bulup gelir ya. Aha arkadaşlar Pofuduk'u gördüm. Işınlanıyor galiba.
Işınlanıyor mu?
Evet yanında geliyor şu an.
Saçmalama, gelemez.
Vallahi billahi. <laughs> Arkadaşlar umarım Pofuduk'a bir şey olmaz.
Tutundum tutundum. Değiyorum.
Ulan Pofuduk ne yaptın gene? Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir.
Bu çocuk beni çıldırtacak.
Biz uzaya gidiyoruz. Hemen geri geliyoruz. Aa başım. Başım. Ne oldu lan bana? Bu ne böyle ya? Arkadaşlar çok kötü bir şey geldi yolda. Turbolar koptu birden. Bir şeyler oldu. Aha, dünyaya bak ne kadar uzak lan. <laughs> Allah şuradan zıplayayım şöyle. Bayan doktor nereye gitti acaba? Hala düşmedi arkadaşlar. Şuraya bir yere bakayım. Ana hiçbir şey yok la etrafta. Hop. Arkadaşlar bakın ne kadar iyi zıplıyorum. Arkadaşlar sizler de mesela ay modunu kullanıp oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla beraber. Mutlaka sitemize bakın. Bütün modlar var orada. Neyse nereye gitti bu bayan doktor filan ya? Şu tarafa doğru. Aha gördüm.
Aşkım.
Aşkım gördüm.
Aşkım neredesin? Ha gördüm gördüm.
Aha buldum.
Ay dur uçma.
Pofuduk nerede? Aha.
Valla Pofuduk bilmiyorum neredeyse ya.
Aşkım aracına hiçbir şey olmamış. Benimki patlamış.
Nasıl patladı seninki?
Şu gözlüğü çıkaralım ya. Gözlük gerçekten çok sıkmaya başladı arkadaşlar. Kusura bakmayın çıkarttım valla.
Ben de çıkartacağım. Heh.
Heh böyle daha güzel. Bir şey diyeceğim.
Oh be.
Pofuduk galiba başka dünyaya gitti.
Efendim. Valla en son Merkür'e doğru gidiyordu.
İnşallah buluruz onu. Neyse o gelir gelir. Şunları açabiliyor muyuz? Aha açılıyor lan. Ana. Oha traktör mü?
Oha traktör çıktı. Oha. Uçuyor mu bu?
Bunlara benzin doldurmam gerekiyor galiba.
If you see me then you... Bende de var, açayım mı?
Aç bakalım aşkım. Arkadaşlar bunu nereden dolduracağız?
Hop.
Ana dolmuyor bu. Traktör. Aha bu doluyor. Arkadaşlar ayda traktör kullandım.
Açıyorum.
Şuna bakın. İnşallah çalışıyordur. Aşkım. Aha çalışıyor.
Ay çalıştı.
Hem de uçmuyor.
Dur ben de açacağım. Ya bana da aynısı çıktı. Bu ne ya?
Bu doldurulmuyor galiba aşkım, baksana.
Ya bana da aynısı çıktı.
Arkadaşlar bu hiçbir işe yaramıyor.
Niye?
Bunu alacağım o yüzden şöyle.
Hayır hayır alma. Üstüne otururuz otururuz.
Tamam, koltuk yaparız. Gel benzin dolduralım seninkine de.
Hadi doldur. Doldur benzin.
Çalıştı. Aşkım senin ehliyetin var mı?
Yo.
Oha bunlar neymiş böyle? Ha, büyüme şeyleri. Oha. Hii, aşkım şuna bak.
<gasps> Allah saklan saklan saklan.
Hop. Ana küçücük oldum. <laughs>
Aşkım neredesin?
Bak küçücük oldum hop.
<chuckles> Tamam şimdi.
Hala havadayım, aşağı düşmedim. <laughs>
Hadi gel beni bul.
Görüyorum ki seni. Arkadaşlar ayak izlerimiz kocaman ama biz zıplayamıyoruz. Neyse normal halime geri geleyim. Hadi hadi traktörünü al gidiyoruz.
Allahu Ekber. Nereye? Ezeceğim seni, buraya gel.
Aşkım burada duracak değiliz ya. Köyü bulmamız lazım. Yürü yürü.
Tamam. Dur traktörümü alayım bekle. Koltukları almayak mı?
Alacağız alacağız. Arkadaşlar neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de like atın ha. Abone de olun. 1 milyon olacağız. Bu arada ekrana 2 tane video gelecek. Onlara tıklayarak diğerlerini de izleyebilirsiniz. Görüşürüz.
Aşkım bir şey buldum koş.
Geliyorum.